Ee, İnsanların e, galiba en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi yavaşlama. Meşhur bir hikaye var. İşte Afrikalılarla ve beyaz adam seyahat ederken beyaz adam çok hızlı e, seyahat edince Afrikalılar arada bir duruyorlar. E, niçin duruyorsunuz, niçin istirahat ediyorsunuz, niçin bekliyorsunuz denildiği zaman diyorlar ki o kadar hızlı gidiyoruz ki ruhlarımız arkada kalıyor. Modern medeniyet bir hız ve haz medeniyeti. Ruhlarımızı arkada bıraktığımız, ruhlarımızı e, bize yetişemediği, bedenlerimizin hızına yetişemediği bir medeniyet. Bu arada neyi kaybediyoruz? Gerçekten e, üzerinde durulmaya, gerçekten kaybedilmemeye layık olan, gerçekten sevilmeye, zaman ayrılmaya layık olan ne varsa onu yolda kaybediyoruz. İnsanlar işlerine sevdalı oluyorlar, işlerinde büyük performans gösteriyorlar, İş hayatlarında büyük başarılar kazanmak istiyorlar. Başarı bizim için çok mukaddes bir kelime oluyor. Onun peşinde e, hayatlarımızı heder ediyoruz ama kendi çocuklarımızın gözüne sevgiyle bakmayı kaybediyoruz. Dostlarımızla ısınacağımız güzel bir sohbeti kaybediyoruz. Kendi kendimize kalarak kendi içimize derinleşeceğimiz, kendi içimizin hakikatlerini bulacağımız anları kaybediyoruz. Gerçek olan, bize yaşamaya, hayatın yaşanmaya değer olduğu hissini veren temel şeyleri kaybediyoruz hızlandığımız zaman. Hız bize kendimizi unutturmaya yarıyor. Hız bize ölümü unutturmaya yarıyor. En temel şeylerden bir tanesi bu. İnsan biraz da kendi ölümünden kaçıyor hızlanarak. Ağrıdan, sızıdan kaçıyor. Ee, kendi kusurlarından, kendi zayıflıklarından kaçıyor. Bunlarla yüzleşmek istemiyoruz. Hızlandığımız zaman, çok insanla telefonla konuştuğumuz zaman, vaktimizin her anını e, tıka basa yaşantıyla doldurduğumuzda ve yaşantı oburu haline geldiğimiz zaman kendimizi önemli sayıyoruz. Ben önemli bir insanım. Bak hayatım ne kadar dolu, ne kadar hızlı akıyor.
Telefonlar susmuyor.
Telefonlar susmuyor, sürekli e-mail bombardımanı, insanlara randevu veremiyorum, oradan oraya koşuyorum.
Randevular falan.
Ee, ne yapıyorum? Aslında kendim üzerine düşünmekten de kaçmış oluyorum. Kendi hayatımı sorgulanmak, e, sorgulamaktan kaçmış.